Yani o Yahudi düşmanlığı, Musevi düşmanlığı kalkacak.
İnşallah.
Peygamber soyudur.
Evet. Evet.
Allah'tan korksunlar. Bu kin ve nefret delice bir şey ve şeytani. Ne yapıyor sana? Allah onları Musevi yaratmış. Allah yazıyor Kur'an'da. Onun öyle bir kavim var. Öyle bir değil mi? İnanç var. Öyle bir, değil mi? Bir grup var. Allah onu yaratmış. Allah Musevilerden bahsediyor.
Evet.
Sen onu yok etmeye kalkıyorsun. Allah onların peygamber nesli olduğunu söylüyor. Değil mi?
Evet.
Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Hz. İbrahim neslindendir. Aynı nesilden geliyor. Peygamberler aynı nesilden geliyorlar. Yani 3000 yıllık Hz. Musa'ya sadakatleri niye suç olsun? Ne yapmaları gerekiyordu? Yani dinsiz mi olmaları gerekiyordu?
Evet.
Niye Müslüman olmuyorlar diyor. Müslüman olsa zaten ehli kitap olmaz o. Kur'an'ı da kabul etsinler diyor. Kur'an'ı kabul ederse zaten Müslüman olmuş oluyor. Ehli kitap olmaz ki.
Evet.
Yani Hristiyanlar niye Kur'an'ı kabul etmiyorlar diyor. Biz Kur'an'ı onların kitabını kabul ediyoruz diyor. Onların kitabını kabul etmemizi bize Kuran emrediyor zaten.
Evet.
O kitaplar hak kitaplardan. Ama onların inancında Kur'an'ı kabul etmeleri diye bir hüküm onlar göremedikleri inancındalar. Ve dolayısıyla Cenab-ı Allah onların o şekilde olacağını söylüyor. Ehli kitaptırlar.
Tek kabul edilemeyecek şey şiddet.
Evet, tabii ki.
Uygulanan şiddet.
Ama bu zaten sonuna kadar da böyle gitmeyecek. Seyyidina Hazreti İsa Mesih o nur yüzlü geldiğinde zaten hepsi iman edecek ehli kitabın. Allah'ın vaadi var.
İnşallah.
Ondan önce iman edemiyorlar. Kaderleri öyle. Kine nefrete ne gerek?
Evet.
Sabırla, şefkatle, muhabbetle bağrına bas. Kuran Cenab-ı Allah, şeytandan Allah'a sığınırım. Onlarla en güzel tarzın dışında diyor tartışmayın diyor Allah. En güzel tarzın dışında. Ve Allah'ın birliğine onları davet edin diyor. Cenab-ı Allah, şeytandan Allah'a sığınırım. Şefkat, merhamet, muhabbet istiyor Allah bizden. Oturup onlarla böyle nefret politikası yürütmek çok çok yanlış. Bilakis ittifak ederek Hz. Mehdi Hristiyan ruhanileri ittifak ederek Deccaliyete karşı tavır alacaktır. Yani Hristiyan ruhanilerle ve Musevi dindarlarla da ittifak edecektir inşallah.
İnşallah.
Ehli kitapla ittifak önemlidir. Çünkü hepsi aynı kökenden geliyor. Ve onlara diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tevrat'ın aslıyla Musevilere hükmedecek diyor Mehdi. İncil'in aslıyla da diyor Hristiyanlara hükmedecek. Hazreti İsa gelinceye kadar Mesih. Mesih geldi mi zaten akan sular durur.
İnşallah.
Yani hiçbir güç onun karşısında duramaz Allah'ın izniyle. Yani kim gelirse gelsin başa durduramaz.
İnşallah.
O devirde zaten İslam tamamen dünyaya hakim olacak. Ama o devre kadar biz onlara şefkat, muhabbet ve sevgi göstereceğiz. İslam hakim olduktan sonra daha da fazla muhabbet ve şefkat, sevgi göstereceğiz. Allah bizden sevgiyi, kardeşliği, dostluğu istiyor.